2014 eski yarışmacılar konuştular Survivor için. Şimdi MasterChef bitiyor, Survivor başlıyor. Survivor'a 2014, 2015 ve 2018 yıllarında katılıp üst üste iki şampiyonluk yaşadı. Kim? Turabi Çamkıran. 15 Ocak'ta başlıyor ilk bölümü Survivor'ın. Yeni sezonda mücadele edecek isimlere seslenmiş Turabi. 1.900.000 takipçisi varmış Turabi'nin. Ben de baktım. O şeyi kendi fotoğrafını koydu, Survivor'daki fotoğrafını ve altına da Survivor 2023 yarışmacıları diyor. Survivor hayatlarını kolaylaştırmak istiyorlarsa beni dinlesinler, onlara tavsiyem sakın gitmesinler. Eğer açlığa, sivrisineklere, uykusuzluk ve aç geçecek gecelere, aile ve arkadaş özlemine, sert tahtada aylarca yatmaya, yüzünü bile görmek istemediğin kişilerle aynı adada kalmaya, konsey stresine ve bunlar gibi daha onlarca zorluğu dayanamayacaklarsa diyor, sakın ha sakın gitmesinler dedi Turabi. Şimdilik içinizden ben dayanırım, ben ne zorluklar, açlıklar gördüm diyeceksiniz. İlk haftadan sonra ben nereye düştüm diye düşüneceksiniz. Kazasız belasız hepinize güzel bir sezon dilerim. Sabırsızlıkla bekliyorum diye yazdı sosyal medya hesabına kendi Survivor'daki resmini koyarak. Turabi'nin bu çok konuşulan paylaşımla yine Survivor'ın diğer eski yarışmacılarından Nagihan Karadere'den de yorum geldi. O da dedi ki o 2022'de nerede yarışmıştı? All Star 2022'de yarışmıştı ve o yıl Nisa Bölükbaşı, yani geçen yıl Nisa Bölükbaşı birinci olmuştu. Hatta haksızlık açıklamasıyla da ardından çokça söz ettirmişti Nagihan. Turabi'nin paylaşımında diyor ki aynen öyle canım benim. O da destekliyor. Aynen öyle. Arkadaşına destek veriyor Nagihan Karadere. Şimdi daha Survivor başlamadan bu haberler çıktı. Merakla bekliyoruz. Geçen haftalarda da bahsetmiştik katılan isimleri. Neler söylersin Ali abi?
Şimdi Acun bir Survivor All Star yapsa, hadi gel dese
Gider mi?
ikisi de gider.
Turabi de Nagihan da gider diyorsun, evet.
Turabi son zamanlarda Playboy yıldızları gibi çırılçıplak kızlarla paylaştığı fotoğraflarla bayağı takipçilerden tepki topluyor, kaybediyor. Ben de takip ediyordum. Ben de takipte çıktım. Yani o üçüncü sınıf pavyon yıldızı, striptiz yıldızı gibi kızları görmek zorunda değilim. Ama bu seneki Survivor Nasıl olacağını göreceğiz. Berdan Mardini, Murat Eken, Barış Telli, Seçkin Bilgili, Cansu Tuman, Aysun Keskin, Ümit Erdem, Zeynep Alkan, Alper Rende, Elanur Pat, Halil İbrahim Göker, Çabi, Buse Plan, Kürşat Cuhan, Valison Fosace, Kardelen, Tunga Özgür, Asena, Aleyna, Osmancan, Gizem Avcı, Aziz gibi yarışmacılar katılıyor.
Berdan, evet.
Valla bol şans diliyorum.
Ama dikkat çekecek ismi bir kez daha Ali abi söyler misin? Öyle bir isim var ki merakla beklediğimiz.
Ampute milli takımında oynayan bir ayağı olmayan futbolcu var.
Evet.
O neydi ismi? Anlamıyorsam Fatih'ti, dur bakayım. Barış Telli.
Barış Telli. Evet.
Onun nasıl performans göstereceğini herkes gibi ben de merak ediyorum. Bu yarışmacıların sosyal medya fenomenleri var. Tanımıyorum. Burada göreceğiz. Ama her zaman böyle aykırı tipler oluyor. İşte bunları yapamayacaksanız diye bilmiyorlar mı onlar? Survivor'ı seyretmediler mi hiç? Yani ne Turabi'nin aklına ihtiyaçları var onların ne de Nagihan'ın aklına ihtiyaçları var.
15 Ocak'ta başlıyor Survivor.
Herkes aklını kendine saklasın derim ben.
Evet.